Bülbül yuvası börek. beş adet yufka. İçi için yarım kilo dana kıyma, iki adet kuru soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tutam maydanoz, karabiber, pul biber, tuz. Üzeri için yumurta sarısı. Bülbül yuvamız için Leyla'cığım soğan doğruyor. Ben de onun için kıymasını kavuracağım.
Evet.
Şöyle bir dana kıymamız var burada. Yarım kilo. beş yufka için yeterliymiş. Az su damlatır mısın sen böyle güzel açılsın diye? Şöyle bir yaparlar.
Damlatmıyorum ama damlatabiliriz.
Bence dene. Hani böyle böyle uğraşıyorsun ya topak olmasın diye. Bu çok işe yarıyor. Yeni açanlar varsa e, bülbül yuvası börek yapıyoruz.
Böreği, bülbül yuvası böreği.
E, yarım kilo kıyma, iki tane soğan, karabiber, tuz. Başka pul biber ister misin?
Evet. Pul biber de koyacağız.
Pul biber. Başka? Sal Aa, salçayı eklemedik.
Pul biber koyalım.
Önce baharat eklemiş olduk. Bir kaşık iyi mi?
Bir kaşık yeterli.
Şöyle, sen biber salçası sevmiyorsun belli ki.
Şimdi yani yemeklerde koyuyorum ama öteki türlü böreklerde biraz ağır oluyor açıkçası.
Hı hı. Ben bayılıyorum ya.
Şöyle biraz daha.
Az kalmış herhalde.
Acı olmasın belki yiyemezler.
Kaç yıllık evlisin sen?
Üç yıl oldu.
Daha çok yeni evlisin.
Üç yıl. Evet, yeni. <laughs>
Ee, çok enteresan bir e, <laughs> evlenme teklifi mi diyeyim ya da eşinle buluşman mı diyeyim?
Bir yemek kaşığı kadar koyalım.
Ay, e, sen anlat istersen. Arkadaşlar böyle arada konuşurken şahit oldum. Arkadaşlarınız sizi tanıştırmak istemiş.
Evet, yani e, ortak arkadaşlarımız tanışmak istedi.
Hı hı.
Hani eşimin, eşim aslında tam benim istediğim gibi bir insandı. E, ben de eşimin istediği gibi bir insanmışım. Daha sonra biz e, karşılaştırıldık arkadaşlarımız sayesinde. E, sonra ben e, görüştüm, anlaştık ama e, o da İzmirli ama işi gereği İstanbul'da e, görev yapıyor tek başına.
O da mı İzmir? İz, İzmir'de tanıştınız. Hı hı.
Evet, İzmir'e geldi, İzmir'de tanıştık. Daha sonra ben e, yani İstanbul'da hani gurbete gelmek istemedim. Bir annem var. E, onu bırakmak istemedim açıkçası.
Hı hı.
İstanbul'da da kimsem yok. E, gelmek istemedim. E, bu arada bir sene geçti. Kız kardeşim evlendi.
Hı
E, biz tabii konuşmuyoruz, görüşmüyoruz. Hani olmayacak diye anlaştık.
Ama ne oldu? Beğenmiştiniz ilk başta.
Beğendik ama işte bu gurbet olayı beni e, ürküttü açıkçası.
Gurbet dediği de yani İzmir, İstanbul <laughs> gerçekten çok kısa bir yer.
Öyle ama ben e, hiç ayrılmamıştım e, annemden.
Hı hı.
E tabii babam ölünce e, annemle de aramızdaki bağ, e, yani hem anne hem baba oluyor artık.
Hı.
İki kat sevgi, iki kat bağ.
Aynen öyle. Annen İzmir'de yalnız mı?
İzmir'de bir kız kardeşim var. E, evet, iki kardeşiz, hayır.
Hala var. Üç kardeşsin o zaman. E?
E, buraya benim için geldi.
Aa.
Program için, evet. Bana destek olmak için, sizi görmek için.
Ha, aa çok tatlı.
Evet, onun için geldi. Kızıyla beraber. Dün geldiler. Yani biz daha sonrasında İstanbul'da bir deprem olmuştu. iki bin on yılıydı sanırım.
Hı. Atayım onu.
Televizyonda izledim. Evet, atalım. Bir de altını kapatırsak maydanozlar fazla ölmesin, diri kalsın.
Hı hı. Direkt şuraya alalım. E
Biz e, ben televizyonda izlerken tabii haberlerde deprem olmuş falan aklımdan geçirdim. A, acaba dedim, hani eşim o zaman düşünüyorum ne yaptı acaba depremde, korktu mu falan aklıma geldi.
aklına geldi. Ay güzel.
Ee, ama tabii hani böyle hiçbir şeyini istemeyerek olumsuz olmadığı değil de hani biz kendimiz, evet aynen.
Ne yaptığını da bilmiyorsun ama şu an hani hayatına nasıl devam ediyor?
Evet, merak, onu da merak ediyorum.
Evlendi mi acaba?
Evet. <laughs> Onu da merak ediyorum.
<laughs>
Sonra e, hani bu cep telefonlarımızda hazır mesajlar olur ya, işte sinemadayım, e, tiyatrodayım gibi hazır mesajlar.
Hı. Ben şuraya dökeyim. Hı.
E, benim telefon cebimde. Tabii aklımdan geçiyor ama soramıyorum da, merak ediyorum. Ama diyorum hani olmadı, kestik attık, bir sene geçti. <laughs> Şimdi ben de hani onur yapıyorum, soramıyorum. Onur gurur yapıyorum. Sonra bir baktım telefonum çalıyor. Meğersem hani benim telefonumdan o tarafa ne yapıyorsun diye otomatik mesaj gitmiş.
Hay Allah.
Yani ben <laughs> artık Allah'tan diyorum yani.
Peki. <laughs> Allah Allah.
Telefonum çaldı.
Nasıl, dur bir dakika.
<laughs>
O kadar aklına düştü. Tesadüfen de mesaj mı gitmiş?
Yani hazır mesaj gidiyor.
Hayatta inanmadım.
E, gerçekten böyle. <laughs>
<laughs> Hayatta inanmadım.
Ben e, telefonum çaldı, baktım. Şimdi kayıtlı da bende hala.
Evet.
E, baktım şimdi yazıyor eşimin adı. A- açayım mı açmayayım mı? Allah Allah, ben dışımdan mı söylemiştim, benim duyuyor falan böyle oldum yani. Sonra açtım telefonu, işte merhaba nasılsın, iyi misin? İyiyim falan. E, dedim hani bana mesaj atınca çok şaşırdım. Ben mesaj atmadım, hani başka acaba Leyla ile mi karıştırırsın falan. Hayır dedi, oğlum numara senin, sen nasıl atmazsın, ne diye geldi dedim, ne yapıyorsun diye. Artık ben bozuntuya vermedim, otomatik mesaj demedim. Ha evet deprem olmuştu da onu merak ettim ben.
<laughs> Güzel.
<laughs> Sen nasılsın, iyi misin, onu soracaktım dedim. Onun için aradım dedim. Ha, mesaj gelmişti falan dedim.
Hmm.
Sonra tabii eşime söyledim gerçeği.
Çok enteresan ya.
Sonra tekrar konuşmaya başladık. Sonra geldi. Ee, annemin teyzesi e, hacca gitmişti o dönem.
Hmm.
E, ben dedim işte olmayacak teyze falan. Hacda e, Arafat'a çıktığı gece eşimi görüyor ismini. Diyor ki Emin senin eşinin adı, olacak diyor. Hayır olmayacak teyze, hani İstanbul'da ben istemiyorum. Olacak dedi, ben rüyamda gördüm dedi. Annem diyor olacak kızım bu iş, sen istesen de istemesen de ama beni düşünme diyor yani.
Allah Allah.
Hani beni düşünme, sen kendi mutluluğunu, öyle böyle derken oldu yani.
Ama yani şey, ben bu arada gerçekten aşka çok inanan biri olarak ve böyle enerjiye çok inanıyorum.
Evet.
Hani hayatta inanmıyorum. Bir küçük böyle bir acaba sen atmış olabilir misin mesajı oldum ama ben böyle şeylere inanıyorum.
Yok. <laughs>
Yani gerçekten o sen öyle bir enerji göndermiş olabilirsin ki evet, yani bir şekilde demek yollarınız da kesişecekmiş.
Çok içten istemişim. <laughs> Evet.
Olacağın önüne kimse geçemiyor.
Geçmiyor. <laughs>
Evet, yufkamızı.
Şimdi bunu e, yani ben bir yufkayı dörde böleceğim.
Hı hı.
Önce bölelim, sonra yapılışını tekrar anlatırım.
Tamam. O mesaj tekrar sizin bir arada olmanızı, işte telefonlaşmanızı sağladı.
Evet, vesile oldu. <laughs>
Sonra nasıl gelişti olay? Ne kadar sürdü mesela?
Sonra yani biraz bir birkaç gün konuştuk.
Evlenme teklifi falan.
Sonra burada olduğu için eşim zaten bir gün izni oluyordu. Hemen geliyordu İzmir'e uçakla.
Hı hı.
Sabah geliyordu, görüşüyorduk. Akşam tekrar dönüyordu.
Ne kadar sürdü? Kaç ay böyle işte flört, evlilik teklifi falan?
Yani iki yıl diyebiliriz.
Oo, çok uzun.
Altı ay nişanlı kaldık resmi olarak.
Hmm.
Ama onun dışında tabii oldu olmadılar. İnce elip sık döküyoruz. İstanbul'a geleceğiz. İyice karakterini ölçelim. Şunu konuşalım, bunu konuşalım.
Şimdi konuşurken bir yandan da yufkalar kurumasın.
Evet.
Şurasına mı malzeme koyuyordun? Dur, ben de hatırlıyorum bu tarifi birazcık.
Önce bunu aslında tatlı yani bayramlarda da yapılır.
Evet.
Ortasına kıyma yerine ceviz konuyor.
Evet, aynen.
Baklavalık yufkayla da yapılıyor. Şu şekilde tepsiye koyacağız.
Ortalarına da kıyma koyacağız.
Evet.
Sonra yumurta kıracak mısın?
Yumurta, evet, yumurta süreceğim kenarlarına da.
Yumurta kıracak mısın?
Yumurta kırmayacağım, hayır.
Tamam. Nursel'in nokta evi Instagram hesabım Ergin Nursel'de. Diğeri güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yapanlar varsa resimlerini atsınlar bana. Güzel güzel ben de okuyorum. En çok akşamları okuyorum. Böyle uyumadan önce sizden gelenlere bakıyorum. Çok da mutlu oluyorum. Bol koyayım. İnanılmaz güzel bir iç yapmışsın.
Bol bol.
Açar mısın hamur falan? Böyle baklava falan yapıyor musun?
Oğlum uyuduğu zaman <laughs> anca, öteki türlü müsaade etmiyor.
Hı hı. Yaramaz mı?
Uyudu. Yaramaz değil ama dediğim gibi aşırı anneci.
Evet.
Sürekli ben yemek yaparken de elimden tutup hani anne, anne, de, de deyip beni oyun odasına götürüyor.
Hmm. Acaba senden mi kaynaklanıyor o? Biz böyle e, Birçok uzman aldık bu konuyla ilgili ya, hani böyle annenin aşırı ilgisi de çocuğu bağlayabiliyor. Sonra gerçek hayata atıldığında e, çocuğu zorlayabiliyor hani anneden ayrılmak.
Evet.
Muhtemelen sende de çok büyük kaygılar vardır. Bugünün konusu <laughs> biliyorsunuz.
Evet.
E, kaygılarımızı konuşacağız. Var mı oğlunla ilgili kaygıların?
Kaygılarım aslında <laughs> var çok.
Okula başlayınca ne olur? Öyle mi olur? Böyle mi olur?
Kreşe aslında ben de oğluma evet çok bağlıyım. Kreşe yani çalışamıyorum tabii ama bundan şöyle şikayetçi değilim.
Hı hı.
Çalışmayı çok seviyorum ama şimdi oğlumla olmak daha keyifli.
Hı.
E, bir yandan da düşünüyorum ama hani sosyal, evet onun için düşünüyorum.
İşte zarar veriyor olabilir misin acaba çocuğa yani?
E, daha sosyalleşmesi için hani seneye üç yaşına girecek, kreş yaşı olacak, kreşe başlasın mı acaba diye.
Evet.
Bir yandan da kendimi düşünüyorum. <laughs> Nasıl dayanacağım ama dayanmam gerekiyor yani.
<laughs>
O da onun iyiliği için.
Ya gerçekten o hani erkeklere laf söyleyip duruyoruz ya e, eşlerimize, onları da yetiştiren bir anne sonuçta.
Evet.
E, çocuğunuza ne verirseniz ileride eşine öyle davranıyor.
Ya ben kayınvalide gibi değil de daha çok anne gibi hani görüyorum. Annem hep şey derdi, evlendiğiniz zaman da kayınvalideniz kayınvalide olarak değil de beni düşünerek davranın kayınvalidenize. Hani bir şey istemiyorsanız yapmak ya da yapılmasını size, Aa, benim anneme de bunu yapmazdım, bunu benim anneme de söylemezdim diye.
Hı hı. Ne kadar güzel bir öğüt vermiş.
Hep öyle söyler annem.
Bravo annene. Valla buradan sevgiler. <laughs> Çok güzel bir bakış açısı kazandırmış sana.
Annem gerçekten Allah başımızdan eksik etmesin.
Evet.
Çok şeydir.
Biraz biz abartıyoruz ya gerçekten, hani ben böyle söylediğimde şey mesajları alıyorum ben. Nursel senin kayınvaliden öyle değilmiş falan diyorsunuz da benim kayınvalidem uuu, <laughs> benim boşanma sebebim. Ciddi söylüyorum bak, neden? Çok dominant bir kadındı. Ben de dominantım. Eşim daha yavaş biriydi. Ben on dört yıl oldu boşandım biliyorsunuz. Hani nasıl öyle değildi? Ben yaptığım yemeği yemezdi, yaptığım temizliği beğenmezdi. Bayağı bir kaynanaydı benim kayınvalidem. Ama şey e, asla değişmemesi gereken bir kural var. Büyüklerimize her zaman e, saygı duymalıyız.
Saygı, evet kesinlikle.
Benim çocuğumun babaannesi o. iki kere iki dört. Ne yapalım yani?
Evet.
Herkes birbirine bir şekilde e, kesinlikle.
Karşılıklı da oluyor aslında Nursel Hanım.
Şimdi birbirimizi çok seviyoruz.
Yani onlar da evet.
O zaman da çok seviyordum. Hani bana güçtü onun evde olması. Ama anlaşamadık. Hani olabilir, insanlar anlaşamayabilir.
Bir de şey var hani sevmek, yani tamam sevmek zorunda değilsiniz ama saygı her zaman oluyor.
Evet, evet, onu diyorum.
Yani tamam kan bağı yok belki, sevgi orasını bilemem ama kesinlikle saygı çok farklı.
Aynen öyle.
Benim şimdi babam da on yıl oldu, e, oldu vefat edeli ve e, kayınpederim var şimdi.
Hı hı.
Allah ona da hayırlı ömürler versin.
Amin.
E, ona da öyle yani bilmiyorum babamın yokluğu. Bir babam gitti bir babam geldi diyorum kendimce.
Tutundun ona.
Evet.
yüz sekseni ayarladım ama fanlı mı bu fırın?
Şu an fanı açtın, evet.
Tamam.
Fanlı mı olsun, fansız mı? Nasıl alırdın?
Fark etmez. Fanlı da olabilir.
Ay çok güzel oldular. Hadi gönder bakalım fırınına. yüz seksen derece iyice böyle çıtır çıtır olana kadar pişsin.
Evet, kızarana kadar.